Esnafla sürücüler arasındaki kapımın önüne park edemezsin başlıklı tartışmalar hepimizin malumu. Özellikle de büyük şehirlerde yaşayanların. İşte o bir türlü bitmek bilmeyen park tartışmaları ilk kez bir davaya konu oldu. Esnafın aracını park etmesine izin vermediği kadın önce polis çağırdı, sonra şikayetçi oldu. Araç parkına engel olan esnafsa şimdi hürriyeti engelleme suçundan beş yıllık hapis cezasıyla karşı karşıya.
Gerçekten emsal nitelikte bir konu olduğunu düşünüyoruz.
Emsal nitelikteki davanın konusu park etme tartışması. Fatih'te bir esnaf park etmek isteyen aracın sürücüsüne engel oldu. Ama engellediği sürücü avukat çıkınca sert kayaya çarptı.
Kendisinin aracını buraya park edeceğini ve mal geleceğini söyledi.
Esnafla sürücüler arasındaki tartışmalar aslında hiç bitmiyor. Ancak bu tartışmalar ilk kez dava konusu haline geldi.
Polis geldi ve şikayetçi olduk kendisinden.
Pek çok esnaf dubalarla yolları kapatarak araçların park etmesine izin vermiyor. Bu durum sık sık tartışmalara, bazen de kavgalara neden oluyor. İşte bu şekilde hareket ederek araçların park etmesine izin vermeyenlerin artık bir kez daha düşünmesi gerekiyor.
Çünkü savcı park eden araca engel olan esnaf hakkında ceza davası açtı. Gerekçe kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma suçu. İstenen ceza ise bir yıldan beş yıla kadar hapis.
Oy, yandık desene.
Kamuya açık alanlar hepimizin tasarrufunda ve bu yönde engel olucu bir müdahale T C K kapsamında suç teşkil ediyor.
Dava gerekçesinde önemli bir ayrıntı daha var. Savcı kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma suçunu geniş kapsamda değerlendirdi. Bir kişinin yapmak istediği bir işi engellemenin de suç kapsamında olduğunu vurguladı.
Kişinin bir yere gitmesinden, bir yerde kalmasından yoksun bırakmayı savcının hürriyetten yoksun bırakma olarak değerlendirilmesi bir ilk niteliğinde.
Açılan dava esnaf içinse tam anlamıyla sürpriz oldu.
Biz de yapıyoruz yani, yapmıyoruz değiliz ama.
Mal bırakacak. E, başkası çektiği zaman insanlar mal bırakamıyor, yol kapanmaya neden oluyor bu sefer.
Emsal niteliğindeki davada kararın önümüzdeki günlerde açıklanması bekleniyor.